Bitti yenge.
Ya ustam şu koltuk sallanıyordu, onu da bir halletsen
Vallahi yapamam yenge. Ben pimapenciyim. Ben kapı takarım, pencere takarım.
olmaz. İki dakika yapıversen çok zor değildir ya.
Bu da bitti yenge.
Ya şu şurada bir priz vardı da onu da bir halletsen ya.
Ya yenge anlamıyorum.
Onda vida sıkışmış.
Ben elektrikçi değilim ya, anlamıyorum.
Ya bir perdem kaldı, onu da bir takıver elindeymişken, olmaz mı?
Bu da tamam yenge. Bitti herhalde.
Ya hadi lütfen ya. Ay, var var, hemen getiriyorum. Çok sağ ol.
Bu da bitti yenge. Başka bir şey var mı? Başka yapacağımız eksik güdük bir şey var mı?
Ellerine sağlık ustam.
Sıkıntılı bir yer var mı?
Gel.
Hı?
Yo şu an.
Vardır vardır, ben kontrol edeyim. Ben bakayım. Belki vardır ya. Bir bakayım ben.
Ustam neredesin? Gözükmüyorsun ya. Ustam.
Yenge bulaşıkları da bitirdim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Şimdi durulayacağım bunları. Sağa solu temizledim. Ee, kedinin kumunu da değiştirdim. Bir şey kalmadı. Bir herhalde yemek kaldı. Yemek de size yemek de pişireyim. Ondan sonra gideyim yani.
Tamam, teşekkür ederiz.
Yok yok. Matkabım da sizde kalsın. Şu başımdaki bende kalsa olur mu?
Evet evet. Hı hı.
Tamam yenge, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay hay Allah ya.